Evet, 7 Kasım bu gece özellikle saat 1 civarında, yani 7 Kasım'a giriş anımızda gece 1 civarında Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ve ilişkiler, ortaklıklar, seçimlerimiz, arzularımız, isteklerimiz, parayla olan konularda artık akrep etkisini yaşayacağız. Kimler çok etkilenecek bu geçişten? Bayağı hayatlarında dönüşüm yaşayacak burçlar var. Kimler? Boğa burçları, Akrep burçları, Aslan ve Kova burçları bu geçişten çok etkilenecekler. Önemli bir gezegeniniz ya da yükseleniniz ya da herhangi bir gök cismi varsa bu saydığım burçlarda sizler çok etki alacaksınız. Neler yaşayacağız? Venüs'ün etkileri özellikle ortaklık, ilişkiler, tüm ilişkileri kapsayan bir gündem. Burada çekim yapmak biraz zor oluyor. <laughs> Seslerden kusura bakmayın. Ortaklığı tüm ilişkiler, seçimlerimiz, parayla olan ilişkimiz, değer algımız, bunlarla ilgili konular artık akrep etkisine geçecek. Yani ne olacak? İlişkilerde bir gizlilik, bir sır, bir gizem, bir tutku, belki bir şüphe barındıran konular canlanacak. Hani hiç ben şüphelenmem, ben kriz yaratmam diyenler bile etkisine girip bir şüpheye, bir gizliliğe kapılıp araştırmaya girebilirler. Bu geçişle birlikte yeraltı konuları çok fazla. Hem gizli saklı yeraltı mevzuları hem genel olarak yeraltı konuları ile ilgili gündemler çok fazla olacak. Korku, şüphe hayatımızın genel böyle yapısında olacak. Bildiğimiz tabular, şunu şunu yaparsan şu gelir başına filan gibi bazı hareketler hayatta kalmak için, ilişkiyi hayatta canlı tutmak için elimizden gelen her şeyi sarf edebiliriz. İşbirliklerini devam ettirmek adına, dönüştürmek adına çabalar, uğraşlar, işte bu gizli saklı konular biraz çok fazla olabilir. Maneviyat isteyeceğiz hayatımızda aslında. Şifa isteyeceğiz. Bir şeyleri iyileştirmek isteyeceğiz. Bazı sahip olduğumuz değerlerle ilgili kaybetme korkumuz olacak, oluşacak. İçgüdüsel davranacağız. Biraz böyle hani içime his olarak geldi, işte beni aldatıyor mu ya da bunu hissettim şöyle mi oluyor, gizli bir şeyler mi yapılıyor gibi içsel his anlamında da böyle bir tedirginliğimiz, şüphemiz olabilir bu dönem. Bunlar bireysel anlamda hepimizi etkileyecek. An haritasında Başak Burcu yükseliyor ve Merkür 4. evde Yay burcunda ve geri harekete başlıyor. Yani aslında bu bize topraklarımız, yeraltı kaynaklarımızla ilgili gündemleri, muhalefetle ilgili mevzularda artık Davalarla, fanatik konularla çok uğraşacağımızı, bunlarla ilgili çok haberlerin, konuşmaların fazla yoğun ve aşırı geleceğini gösterecek bu dönem. Venüs an haritasında 3. evde Akrep Burcu'nda, bu da aslında yakın çevreyle alakalı, Türkiye anlamında yakın ilişkide olduğumuz komşu ülkelerin konularını çok fazla konuşacağımızı, iletişim, haberleşme, medya, basın yayınla ilgili çok fazla krizler, gelişmeler, dönüşümü sağlayacak bazı konular, parasal mevzular, belki gizli saklı olayların çok fazla çıkması yine aynı şekilde araç, trafik, iletişim konularında vergi, kredi, böyle getirilen bazı konuların parasal anlamda yüklerini, konuşmalarını çok duyacağız. Başak yükselmesinden dolayı çalışma şartları, emeklilik, askeri konularla ilgili yine gündemdeki konuşmaların yoğun olacağını göreceğiz. Yine an haritasında Plüto ile kare halinde olan bir Venüs'te biraz takıntılı, gizli saklı konular, böyle tutkulu, zenginlikle ilgili, hoş olmayan zenginlik mevzularının, hani bunu nasıl kazanmış, işte bu şekilde kazanmış gibi mevzular, tutkulu ilişkiler, biri birine kilitlenmiş, hani saplantılı ilişkiler, çirkin olan aslında hoş olmayan belki davranışlar, tacizler, tecavüzler mevzuları da yüksek olabilir ve Jüpiter'le yine kare açıda olan Venüs'ün etkisiyle biraz bunların hepsini abartılı, yüksek, çok fazla aşırı bir şekilde duyabileceğiz. Bunların etkisi. Yeraltı konuları, vatan millet mevzuları, topraklarımızla ilgili konular, duygusal anlamda fanatikleşen konuşmalarda karşımıza çıkabilir. Ölüm haberleri, bir sonlanma, sonlandırma, başlangıçlarla ilgili de mevzular çok yoğun vaziyette olacak. Ortaklıklar, para mevzuları, ticaretle ilgili konular, özellikle kredi, borç, bu tarz konularla biraz böyle dönüşüme uğrayacak, değişime uğrayacak. Para algımız, düşünce yapımız, konuşma şeklimiz, isteklerimiz hepsi dönüşümle karşımıza çıkacak. Hayatımıza güzellik getirsin, güzel dönüşümler getirsin. Lütfen boğalar, aslanlar, kovalar ve akrep burçları da bu dönemde biraz daha tedbirli ve dikkatli olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.